Merhaba, kod severler konumuz, Discord bot, token, kesme işareti kesme işareti kesme işareti bu kod. Merhaba, mesajını alan bir bot oluşturur. Bot, mesajı gönderen kullanıcıya, merhaba mesajını yanıt olarak gönderir. Discord bot teknik detaylar. Discord botları, Python, JavaScript, C Sharp ve Java gibi çeşitli programlama dillerinde yazılabilir. Botlar, Discord A P I'sini kullanarak Discord sunucularıyla etkileşime girer. Discord A P I, botların mesaj göndermesine, kanallara katılmasına, kullanıcıları banlamasına ve daha fazlasını yapmasına olanak tanır. Discord bot türleri. Discord botları, farklı amaçlar için kullanılabilir. Bazı yaygın Discord bot türleri şunlardır. Müzik botları, müzik çalabilir ve şarkıları kontrol edebilirler. Oyun botları, oyunlar oynatabilir ve kullanıcıların oyunlarla etkileşime girmesine olanak tanıyabilirler. Sunucu yönetimi botları, sunucuları yönetmeye ve kullanıcıları yönetmeye yardımcı olabilirler. Eğlence botları, çekilişler düzenleyebilir, şakalar yapabilir ve kullanıcıları eğlendirebilirler. Discord bot nasıl yapılır? Discord botu yapmak için önce bir programlama dili öğrenmeniz gerekir. Ardından Discord A P I'sini öğrenebilir ve botunuzu oluşturmaya başlayabilirsiniz. Discord botu oluşturmak için birçok çevrimiçi kaynak mevcuttur. Sonuç: Discord botları, Discord sunucularını daha kullanışlı ve eğlenceli hale getirebilecek güçlü araçlardır. Kullanıcılar tarafından oluşturulabilir ve özelleştirilebilirler. Discord botları, sunucular için çeşitli faydalar sağlayabilir. Örneğin, müzik çalabilir, çekilişler düzenleyebilir, oyunlar oynatabilir, duyurular yapabilir ve daha fazlasını yapabilirler. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Takip etmeyi unutmayın.